Geçmiş haftalarda da e, kar yağmıştı ama azdı. Dün akşamla beraber bayağı bir kar yağdı. Şu anda e, otuz otuz beş santim oldu. Yarın da e, bir on santim gösteriyor meteoroloji. E, İnşallah kırk beş elli santimle beraber e, doğal kar. E, şu anda da makinaları açtık. Hem derece tutuyor. E, pistleri tamamlamak üzere, pistleri bir metre yapmak üzere e, suni karlama da yapıyoruz. E, Allah nasip ederse beş Aralık'ta e, Palandöken'de kayak sezonunu açıyoruz. E, yirmi Temmuz'dan başlayan erken rezervasyon fırsatları vardı. Onunla beraber şu anda da erken rezervasyon satışlarımız devam ediyor. Ee, geçmiş yıllara göre bu yıl biraz daha misafir yoğunluğu fazla olacak gibi, rezervasyonlar o yönde geliyor. Ee, Erzurum'un, Palandöken'in ulaşılabilirliği, işte e, havaalanının şehre yakınlığı, kayak merkezinin şehirle e, iç içe olması, burada geçmişte yapılmış iki tane olimpiyattan dolayı e, her türlü güvenlik önleminin e, en ön planda olması e, ve e, Mart'ın sonuna kadar, hatta Nisan'ın onuna kadar kayak garantisi, kar garantisi vermemiz e, bizi Palandöken'i bir adım daha öne geçiriyor. E, yoğun biçimde oteller yenilemelerini yaptı. Pistlerin bakımlarını yaptık. Makinalarımızın, liftlerin bakımlarını yaptık. Birçok tesis e, halatlarını değiştirdi. Genel kontrolleri yaptı. E, personel eğitildi. E, şu anda e, kayak sezonuna hazırız. beş Aralık e, iki bin yirmi dört tarihinde kayak sezonunu Palandöken'de non-stop açıyoruz. Allah'ın izniyle e, yüzde seksen pistimiz açık olur. Çünkü yağan doğal karla beraber e, suni karla takviye yaparak pistlerimizi hazır hale getiriyoruz. Kar garantisi e, hem Erzurum'daki e, teknik altyapıya yapıya e, güvenerek hem de e, personelin ve e, bütün tesislerin eğitimleri, bütün bakımları bitmiş şekilde ve en önemlisi Palandöken'in coğrafi konumdan dolayı hava şartlarına göre kar garantisi veriyoruz.